Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık, yeni bir yazılım hocası nokta com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda Windows Form kontrollerinden timer kontrolünün ne şekilde kullanıldığını görmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, timer nedir ve nasıl kullanılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Ve daha sonrasında da system nokta windows nokta forms'un içerisinde bulunan timer'ın ne olduğunu ve ne şekilde kullanıldığını öğreneceğiz. Ve en son işlem olarak da system nokta timers'ın içerisinde bulunan timer kontrolünün ne olduğunu ve ne şekilde kullanıldığını öğreneceğiz. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve timer kontrolünün ne şekilde kullanıldığını öğrenmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik ve buradan New Project sekmesine tıklayarak yeni bir proje oluşturacağız. Bunun için Visual C Sharp ve bunun altında bulunan Windows değerini tıklıyorum. Ve daha sonrasında kullanıma sunulan hazır template'lerden Windows Form Application template'ini seçiyoruz. Ve daha sonrasında proje ismi olarak da arkadaşlar Timer Control örnek olarak değerlendirilen yeni bir proje ismi veriyoruz. Bu şekilde bir örnek ismi yazarak OK butonuna tıklıyorum. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar iki farklı timer kontrolünün ne şekilde kullanıldığını öğrenmeye çalışacağız. Ve arkadaşlar timer kontrolünü nerede bulabiliriz diye soracak olursak, diyebiliriz ki arkadaşlar Toolbox penceresinin içerisinde bulunan farklı tabların içerisinden Component tabını bulabiliriz. Ve bu tabın altında bulunan timer değerinin üzerine geldiğiniz takdirde bunun system nokta windows nokta forms'tan geldiğini söyleyebiliriz. Ve bunu arkadaşlar sürükleyip direkt olaraktan Windows sekmesinin üzerine bıraktığınız takdirde bu pencerenin içerisine eklenecek ve daha sonrasında alt tarafa aktarılacaktır. Ve bunun arkadaşlar system nokta windows nokta forms nokta timer olarak değerlendirilen yeni bir değer olduğunu da söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar kod bloğuna direkt olaraktan bu değeri yazarak da buradaki timer değerini üretebilirsiniz. Ve bu sayede zamanlama işlemlerini buradaki timers'a yaptırabilirsiniz. Ve buradan arkadaşlar diğer timer ile buradaki değerimi karıştırmamak için bunun ismini değiştiriyorum. Ve bunun arkadaşlar properties'ine tıklamak için istediğiniz takdirde buna ters tıklayıp daha sonrasında property değerine tıklayabilirsiniz. Ve bunun sonucunda sizin için bir ekran açılacaktır. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunun içerisinde bazı özellikler var. Örneğin arkadaşlar name kısmında C Sharp üzerine kodlama yapar iken kullanmış olacağımız ismi buradan yazabiliriz. Ve bunun için de arkadaşlar diyoruz ki git ve bizim için Windows olarak değerlendirilen Forms'un içerisinden alındığından dolayı bu şekilde bir isim ver. Ve bundan dolayı da arkadaşlar diyorum ki git ve Windows Timer olarak değerlendirilen yeni bir timer ismi ver. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunun içerisine gireceğiz ve daha sonrasında içerisindeki kodlar ile işlemler yaptıracağız.
Bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve common kontrollerden bir tane buton at. Ve daha sonrasında bir de label atıyorum arkadaşlar. Ve bu label'ın içerisine şu anki tarihi yazdıracağım. Ve buranın içerisine de diyelim ki arkadaşlar git ve bizim için L B L saat olarak değerlendirilen yeni bir isimle isimlendir. Ve daha sonrasında buradan font değerine gelelim ve bunun arkadaşlar biraz büyük olmasını ve bu şekilde değerlendirilmesini söyleyelim. Ve daha sonrasında biraz daha büyük yapabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde yazdığımız takdirde işlemimiz tamam. Ve sıra geldi arkadaşlar buradaki label birin içerisine, yani şu anki zaman tarih diliminin içerisine şu anki tarihi aktaracağım. Bunun için de arkadaşlar buton bire tıklayacağım ve Windows kontrolüm çalışacak. Ve buradan arkadaşlar diyorum ki git ve buradaki text alanını değiştir. Ve buradan da diyelim ki saat değeri bul. Ve parantez içerisinden de Windows Timer değerini yazıyorum. Ve daha sonrasında bunun click event'ına giderek arkadaşlar buradaki saat işlemini yaptıracağım. Bunun için arkadaşlar yapmam gereken işlem buradaki Windows Timer adı altında bulunan buradaki timer kontrolünü açmak. Yani bunun arkadaşlar enable durumunu true olaraktan işaretlemek. Ve bu sayede arkadaşlar ilk olaraktan tarih değerimiz çalışacaktır. Ancak bu tarihi direkt olaraktan label'a yazdırmak için buradaki timer'ın direkt olaraktan event'ına gitmem gerekir. Üzerine tıkladığınız takdirde bunun tick adı altında bulunan event'ını çalıştırabilirsiniz. Veyahut da üzerine bir defa tıklayıp property penceresinden buradaki değeri seçebilirsiniz. Ve bunun içerisinde arkadaşlar sadece kullanıma sunulan tick adı altında bulunan bir event vardır. Ve içerisine baktığınız takdirde bunun bir de dispose adı altında bulunan event'ının olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunları da arkadaşlar kodlama alanında tekrar göstermeye çalışacağız. Ve buradan property ekranına tekrar döndüğümüz takdirde buradaki değerleri açıklayalım. Bunun arkadaşlar bir enable durumu var ve bu da timer'ın açılma ve kapanma durumu olaraktan değerlendirilir. Ve daha sonrasında arkadaşlar interval olarak değerlendirilen burada diğer bir property'miz var. Ve bu da arkadaşlar bizim için saat zaman dilimlerini ayarlamak için milisaniye cinsinden değerleri yapan bir ifadedir. Yani arkadaşlar buraya bin yazdığınız takdirde sizin için her bir saniyede buradaki tick'in içerisindeki işlemi yapacaktır. Ve tick dediğimizde buradaki çalışan olaydır. Yani arkadaşlar her bir saniye içerisinde yapmanız gereken işlemleri buradaki kontrolün içerisine yazabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar diyelim ki gittiniz bir bağlantı üzerinden işlemler yapıyorsunuz ve her beş dakikada bir bağlantıyı kontrol etmeniz gerekiyor. Ve bu sayede diyebiliriz ki arkadaşlar buradaki timer adı altında bulunan kontrol sayesinde buradaki bağlantı durumunu kontrol edebilirsiniz. Ve her beş dakika içerisinde buradaki timer çalışacaktır. Ve buradan diyebiliriz ki arkadaşlar timer kontrol bizim için sadece bir işlemi yapan bir kontroldür. Yani sadece içerisinde bir thread işlem yapar. Ve bunun aksine arkadaşlar system timers nokta timer adı altında bulunan kontrolümüzde multi thread olaraktan işlem yapan bir kontroldür. Ve bunu da arkadaşlar bir sonraki işlemimizde göreceğiz.
Ve buradan bin değerini yazdık arkadaşlar ve bu tick her bir saniyede bir çalışacak. Ve bunun için arkadaşlar buradaki butonumun click event'ına gidiyorum. Ve bu click event'ında da arkadaşlar buradaki timer'ın bir saniyede bir çalışmasını söyledim. Ve buradaki bir saniyelik yapmasını istediğim işlemde buradaki timer'ın tick olayında yazılacak. Ve bunun içerisine giriyoruz arkadaşlar ve diyoruz ki git ve bizim için L B L saat olarak değerlendirilen buradaki değerimin içerisine git ve yazdır. Yazdırman gereken değer ise benim buradaki saat değerim. Ve buradaki saat değerini tamamlamak için de arkadaşlar datetime struct değerini alıyorum. Ve daha sonrasında içerisinde bulunan now adı altında bulunan property ile şu anki tarih ve zamanı alabilirim. Ve buna noktayı koyup arkadaşlar buradan diyorum ki git ve benim için buradan büyük saat dilimini al. Ve bu sayede saat değerini direkt olaraktan görebileyim. Ve F beşe basıyorum arkadaşlar, projemi derliyorum. Ve projemizin derlendiğini gördük. Ve daha sonrasında hazırlamış olduğumuz butona tıkladığımız takdirde bizim için buradaki tarih değerinin çalıştığını görebiliriz. Ve baktığımız zaman buradaki saniye değeri de direkt olaraktan birer birer artmakta. Çünkü arkadaşlar bizim için burada bulunan sistem saatini her bir saniyede bir kontrol etmekte. Ve buradaki değerimi kapatıyorum arkadaşlar ve daha sonrasında diyorum ki git ve benim için buradaki Windows Timer'ın değerini yükselt. Ve bunun içerisinden diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradaki diğer property'nin değerini değiştir. Ve buradan diyoruz ki buradaki property'min değeri elli bin olaraktan değerlendirilsin. Bu şekilde yazdığım takdirde arkadaşlar her elli saniyede bir işlem yapacaktır. Eğer ki burayı beş bin saniye yapar isem de bu defada benim için her beş saniyede bir buradaki işlem tekrarlanacaktır. Buradaki yazılan beş bin değerimiz arkadaşlar bizim için beş bin milisaniye olaraktan değerlendirilir. Ve buraya da yazalım arkadaşlar. Ve daha sonrasında bunun eşiti de beş saniye olaraktan değerlendiriliyor. Buradaki kavramı anladığımız takdirde direkt olaraktan timer'ı kavradığımızı söyleyebiliriz. Ve F beşe basıyorum arkadaşlar ve projemi derliyorum. Ve buradaki butonuma tıklamamın akabinde benim için arkadaşlar saat zaman dilimi getirilecek. Ancak ilk getirme işlemi beş saniye sonra. Ve görmüş olduğunuz gibi otuz dördüncü saniyede olduğunu söyledi. Ve daha sonrasında beş artarak otuz dokuz oldu. Ve bir beş saniye sonra arkadaşlar kırk dört olarak ve bir beş saniye olarak da yine aynı şekilde kırk dokuz olaraktan işlem yaptı. Yani bu sayede arkadaşlar buradaki saniye cinsinden yazılan ifadeler ile işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ve buradaki değerimizi kapatıyoruz ve diğer işlemlerine bakalım. İstediğiniz takdirde arkadaşlar formun load olayından alalım ve bu sayede değerimizin direkt olarak çalışmadığını da görelim.
Ve buradan diyorum ki formum açılır açılmaz benim için datetime'ın içerisinden buradaki now değerini al. Ve daha sonrasında da bizim için en uzun zaman değerini getir. Ve F beşe bastığım takdirde formum açılır açılmaz buradaki saniye değeri getirilecektir. Ve buna tıkladığım takdirde de benim için her bir saniyede burası değişecektir. Ve istediğiniz takdirde buradaki butona tıklama olayına göre de işlem yapabilirsiniz. Yani bizim için arkadaşlar burada çalışan timer herhangi bir şekilde bizim işlemimizi kısıtlamamaktadır. Ve bu değerimizi de anlatmamızın akabinde diyelim ki arkadaşlar git ve buradaki timer'ın diğer bir ifadesini daha gör. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar diyorum ki git ve Windows Timer'ın içerisine gir. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bunun içerisinde dispose adı altında bulunan bir tane metot var. Ve bu metodu kullandığınız takdirde buradaki timer yok olacaktır. Ve buradan dispose adı altında bulunan event ile bunun yok olma anını tespit edebilirsiniz. Ve buradaki enable değeri de arkadaşlar buradaki timer'ın çalışıp çalışmama durumudur. Eğer ki true ise çalışır, eğer false ise buradaki değerimiz çalışmaz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bizim buradan interval adı altında bulunan bir property'miz var. Ve bu da içerisine milisaniye cinsinden bir değer alıp bu değeri tekrar kullanıcıya veren bir değerdir. Ve bunun da arkadaşlar Windows Form kontrollerinden olduğunu tekrar buradan da görebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar start ve stop adı altında bulunan iki tane metodu var. Ve bunun için diyorum ki arkadaşlar git ve buradan start adı altında bulunan metodu kullan. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine farklı bir buton atalım buraya. Ve bu butonumuza da farklı bir işlem olarak diyelim ki arkadaşlar git ve bizim için buradaki Windows Timer'ın bu defada stop olayını çalıştır. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki değerlerimizi de yazalım. Buradan start diyorum ve daha sonrasında buradan da stop adı altında bulunan buradaki metodu kullanıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar F beşe basıp projemizi derleyebiliriz. Ve projemizi derlememizin akabinde butonumuza basıyoruz ve her saniye buradan ilerlediğini görebiliriz. Ve buradan stop'a bastığım takdirde arkadaşlar buradaki saat değerinin durakladığını görebilirim. Ve tekrar bunu başlattığım takdirde de bu kaldığı yerden devam edecektir. Bunu farklı bir örnek olarak arkadaşlar istediğiniz takdirde birden yüze kadar sayı değerlerini yazdırabilirsiniz. Örneğin buraya arkadaşlar bir tane buton atıyorum ve bu butonuma tıkladığım takdirde benim için list box'ın içerisine bazı sayı değerlerini yazdırsın. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için bu butona tıklandığında benim için yeni bir timer değerini çalıştır. Bunun için de arkadaşlar yeni bir timer değerini üreteceğim ve bundan dolayı timer değerinin üzerine geliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi bunun Windows Form'dan gelen bir değer olduğunu görüyorum. Ancak bunun tam uzantını yazdığım takdirde benim için işlem daha kolay olacaktır.
Buradan arkadaşlar system nokta windows nokta forms nokta diyoruz ve bunun içerisinde bulunan timer değerini alıyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar T M olarak yeni bir isim verip new keyword ile bunu buradan üretiyorum. Ve daha sonrasında da arkadaşlar işlemlerime devam ediyorum. Ve diyorum ki git ve benim için buradaki T M'nin içerisinden yeni bir tane daha zaman aralığı belirle. Ve buradan diyorum ki benim için git ve her bir saniyede bir değer yazdır. Ve bunun da değerini bin olaraktan ayarlıyorum. Ve daha sonrasında T M'nin arkadaşlar enable durumunu buradan true olaraktan işaretliyorum. Yani benim için direkt olaraktan işleme başla. Ve daha sonrasında da arkadaşlar buradan bir if bloğu yazalım. Ve diyelim ki git ve bizim için buradaki değerimizin ifadesini kontrol et. Yani buradan arkadaşlar diyorum ki git ve benim için integer bir sayı değeri tanımla ve bunun değeri sıfır olsun. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar eğer ki buradaki sayı değerim benim için çift sayılara eşit ise veyahut da şu şekilde bir sayı değeri yazalım. Örneğin ondan büyük ise bunun içerisine gir. Ve bunun içerisine girdiğin takdirde de benim için buradaki T M adı altında bulunan timer'ı kapat. Ve bundan dolayı da diyorum ki arkadaşlar git ve buradan stop adı altında bulunan metodu kullan. Eğer ki buradaki sayı değerim ondan büyük değil ise de benim için yazdırma işlemlerini yap. Ve bundan dolayı else kısmına geliyorum ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için yeni değeri yazdır. Yazdırman gereken değer buradaki list box'ın itemlarına yeni bir sayı değeri. Ve items nokta add diyorum ve bunun içerisine eklemen gereken değer buradaki sayı değerinin olduğunu söylüyorum. Ve bu sayı değerini eklemeden önce de buradaki değerimi bir arttır. Veyahut da bu işlemi her ikisinde de yapacağımdan dolayı dışarıda yapabilirim. Ve bunu arkadaşlar direkt olaraktan kesiyorum. Ve buradaki timer'ın tick olayını ekleyeceğim. Ancak buradaki tick olayı olmadığından dolayı direkt olaraktan üretir üretmez burada yeni bir tick ekleyeceğiz. Ve bundan dolayı da tick yazıyoruz. Artı eşittir deyip iki defa tab tuşuna basıyoruz. Ve bu sayede yeni bir event bunun için ayarlandı. Ve daha sonrasında arkadaşlar F beşe basıp projemi derleyebilirim. Ancak arkadaşlar şu an için global olarak olmadığından dolayı bu şekilde bir tanımlama işlemi geçersiz oldu. Ve bundan dolayı da buton dördün dışarısına alıyorum ve daha sonrasında tekrar buradaki değerimi çalıştırıyorum. Ve projemiz çalıştı arkadaşlar ve buradan buton dörde tek tıkla işlem yaptırmaya çalışıyorum. Ve tıklamamızın akabinde arkadaşlar buradaki sayı değerlerinin yazıldığını görebiliriz. Ve baktığımız zaman sayı ona geldi ve bizim için durdurma işlemi yapıldı. Oysa ki burada durdurma işlemi yapılmasaydı benim için sonsuza kadar her saniye için bir sayı değeri yazacaktı. Yani arkadaşlar bizim için sistem bu using bloğunun içerisinde bulunan Windows'un altındaki timer değerimiz bizim için bu şekilde çalışan ve tek işlem olaraktan ifade edilen bir timer değeridir.
Ve bunun aksine arkadaşlar bir de bizim için system nokta timers nokta timer adı altında bulunan kontrol var. Peki arkadaşlar bunu nerede bulabilirim? Bunun için arkadaşlar buradaki general değerine ters tıklıyorum ve daha sonrasında buradaki choose item değerini tıklıyoruz. Ve bu sayede arkadaşlar yeni komponentler eklemek için veyahut da var olan değeri silmek için bu şekilde bir seçenek yazacağız. Ancak arkadaşlar bizim buradaki seçeceğimiz değer nokta net komponentlerinin içerisinde bulunan bir değerdir. Ve buradan arkadaşlar değerimiz açıldı. Ve buradan nokta net Framework komponentlerine gelip buradan yeni bir timer değeri alacağız. Ve baktığımız zaman bizim seçili olan timer'ımız, yani şu an için listede bulunan timer değerimiz buradaki sistem Windows Forms'un içerisinde bulunan timer. Ve daha sonrasında burada seçili olmayan bir değer var ve bu da System Timers olaraktan değerlendiriliyor. Ve bunu seçip arkadaşlar OK butonuna tıklıyorum ve benim için bunun eklenmesini bekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi buraya değerimiz eklendi. Ve bunu da arkadaşlar sürükleyip direkt olaraktan formumuzun üzerine bırakıyoruz. Ve daha sonrasında buradaki değerimizi büyütelim ve buradaki timer'ın da arkadaşlar system nokta timers nokta timer'dan geldiğini söyleyebilirim. Ve buradan da diyorum ki arkadaşlar system timer olaraktan adlandırılsın. Ve bunun içerisine baktığımız zaman farklı olarak auto reset olarak değerlendirilen bir property'si var. Ve bu da arkadaşlar sayma işlemini resetleyen bir ifadedir. Ve daha sonrasında yine aynı şekilde bir enable değeri var. Ve bu da açıp kapatmak için kullanılan diğer bir tane daha buradaki property'dir. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar interval olarak değerlendirilen yine aynı şekildeki bir property var. Yani arkadaşlar buradaki yapıların birebir aynı olduğunu söyleyebiliriz. Ve eventlarına baktığımız takdirde buradaki tick event'ının yerine elapsed adı altında bulunan diğer bir tane daha buradaki event var. Ve bunu da arkadaşlar kullanalım ve ne şekilde olduğunu görelim. Ve diyebiliriz ki arkadaşlar buradaki sistemin içerisinde bulunan timer değerimiz bizim için multi-thread olarak çalışan bir değerdir. Ve bunun da içerisine diyorum ki arkadaşlar saat değeri bul diyelim ve buradaki değerin de arkadaşlar sistemin içerisinden geldiğini söyleyelim. Ve daha sonrasında arkadaşlar diyorum ki git ve benim için bunun değerini yazdır. Ve bunun içine, içerisine diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için system timers'ın buradaki enable durumunu buradan true olaraktan işaretle. Ve daha sonrasında arkadaşlar istediğiniz takdirde kod tarafından, istediğiniz takdirde de pencerenin içerisinde bunu bin olarak ayarlayabilirsiniz. Ve daha sonrasında diyorum ki buna tıklar tıklamaz bizim için buradaki label birin değerini değiştir. Ve bunun için de arkadaşlar diyorum ki git ve bunun tick olayına gir. Ve bunun tick olayı da elapsed olaraktan değerlendiriliyor. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar git ve benim için label birin içerisine git ve buradaki tarih değerini yazdır. Ve bunun için de arkadaşlar yine diyorum ki git ve benim için date time olarak değerlendirilen buradaki struct'ı getir. Ve daha sonrasında şu anki değeri bul ve en uzun zaman dilimini gönder. Ve daha sonrasında arkadaşlar F beşe basıyorum ve buradaki projeyi derliyorum.
Ve buna tıklamamın akabinde arkadaşlar benim için işlemler yapılacak. Ve görmüş olduğunuz gibi her saniye buradan arttırılıyor. Ve yine aynı şekilde bunu da çalıştırdığım takdirde her ikisinin de aynı şekilde arttığını ve aynı şekilde işlemlerinin yapıldığını söyleyebilirim. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki timer'ın içerisindeki özelliklerin de yine aynı şekilde ifade edildiğini görebiliriz. Ve baktığımız zaman farklı işlem olarak arkadaşlar buradaki değerin bir close değeri var. Daha sonrasında auto reset adı altında bulunan bir tane property var. Ve bunun da arkadaşlar tick event'ı yerine buradan elapsed adı altında bulunan diğer bir tane daha değeri var. Ve bunları da söylememizin akabinde arkadaşlar işlemlerimizin bu, bu kadar olduğunu ve istediğiniz takdirde iki farklı değeri kullanabildiğinizi söyleyebiliriz. Ve bizim için arkadaşlar timer değeri belirli aralıklarla yapmanızı istediğiniz işlemler için kullanılan bir kontrol olaraktan değerlendirilir. Ve bundan dolayı da arkadaşlar sıkça bir bağlantı kontrolünde veyahut da veri tabanına veri kaydetme işlemlerinde kullanılır. Örneğin arkadaşlar otomatik yedekleme sistemi olarak değerlendirilen bir veri tabanı sistemi vardır. Ve bunun için arkadaşlar programınız örneğin her on dakikada bir buradaki event'ı tetikler ve daha sonrasında timer sayesinde bir kayıt etme işlemi yapılır. Ve bu sayede arkadaşlar hem veri güvenliği olur hem de program performansında inanılmaz bir artışın olduğunu söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar her defasında bir sayaç kullanmak yerine timer'ı arka planda çalıştırabilirsiniz. Ve bundan dolayı da arkadaşlar buradaki kullanmış olduğumuz timer'ın multi-thread özelliği vardır. Ve bundan dolayı da size önerimiz buradaki değerleri kullanarak projenize herhangi bir performans artışı kazandırabilirsiniz. Ve bunları da söylememizin akabinde gelin slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar timer nedir ve nasıl kullanılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalıştık. Ve daha sonrasında da system nokta forms nokta Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar timer nedir ve ne şekilde kullanılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalıştık. Ve daha sonrasında da system nokta windows nokta forms'un içerisinde bulunan timer kontrolünün ne olduğunu ve ne şekilde kullanıldığını gördük. Ve bu sayede arkadaşlar tek işlem yapmak için timer'ı, diğer işlemleri yani multi-thread işlemleri yapmak için de system timers'ın içerisinde bulunan timer değerinin kullanılmasını buradan görmüş olduk. Ve timer'ın kullanımı ile ilgili olan bazı örnekler yaptığımızı da söyleyebiliriz. Ve bu sayede arkadaşlar zamanlama işlemleri hakkında kısa bir bilgi edindiğimizi buradan tekrar hatırlatabiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazılım hocası nokta com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.